Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü etkinliğimiz Şakacı Penguen etkinliği olacak ama e, onun öncesinde Şakacı Penguen'i sesli versiyonuyla yaptık ve bunu hemen öncelikli olarak bir çalıştıralım
Selam.
Merhaba.
Penguenler en çok ne seviyor biliyor musun?
Balık yerler.
Hayır.
Ne peki?
Buzburger.
gibi böyle bir seslendirme efektleri yaparak Şakacı Penguen etkinliğimizi gerçekleştireceğiz. Hemen öncelikli olarak Şakacı Penguen'imizi çalıştırmakla bir başlayalım, bir projemizi yapma aşamasına gelelim. Hemen dekor ve e, kukla düzenlemesini yapalım. İstersek buraya da e, ismimizi yazabiliriz. Ben gerek duymadım. Şu an kuklamı sildim. E, öncelikli olarak kukla seçiyorum. İki karakterim vardı. Siz istediğiniz karakterleri kullanabilirsiniz. Ben e, aynı görseldeki gibi bir önceki gibi bir adet gobo kullanacağım ve bir tane de e, penguen kullanacağım. Penguenimi de buradan seçiyorum. P harfinde olduğunu göreceğiz. Gelelim. Evet, penguenimi de aldım. Görmüş olduğunuz gibi iki tane karakterimi aldım ve bu karakterlerimin herhangi bir ağız hareketi olmadığı için bu hareketlendirmelerini gerçekleştirmeyeceğim. O yüzden herhangi bir sıkıntım yok şu an itibariyle. Dekor seçelim. Bir adet dekor belirleyeceğim. Kış dekoru yapabilirsiniz. Kış dekoru güzel oluyor gayet. Hani mevsimine de uygun oluyor. Evet, geldik. Ee, kış dekorumuzu da buradan seçtik. Dediğimiz gibi kullanacağımız karakterlerin kostüm versiyonlarını buradan değiştirmek istiyorsanız buradan kostümlerini değiştirebilirsiniz. Öncelikli olarak hemen ne yapacağız? Seslendirmelerimizi yapacağız. Seslendirmelerinizi tabii daha önceden planlarsanız daha iyi olur. O yüzden hemen şuradaki penguenimizin seslendirmeleriyle başlayalım. Sesler kısmına geliyorum. Artık penguenimizin burada bir orijinal sesi var. Ya bu sesi kullanmak istemiyorum ve sildim. Hemen e, hangi sesleri kullanacakmışım? Selam, penguenlerin en sevdiği yiyecek. Evet, sırasıyla yapalım. Öncelikli olarak e, selam, selam. Evet, selam sesimi kaydettim. Şöyle bunu seçeyim, kaydet diyorum.
Selam.
Evet, bunu hızlandırıyorum. Tabii bu efekt vermem gerekiyor.
Selam.
Tamam, bu işlem tamamdır. Sonra e, buraya selam yazıyorum. Selam sesim çünkü. Sonra e, sıradaki neymiş? Penguenlerin en sevdiği yiyecek nedir biliyor musun? Hemen onu da kaydediyorum. Penguenlerin en sevdiği yiyecek nedir biliyor musun? Evet, bunu da hemen şöyle alalım. Kaydediyorum.
Penguenlerin en sevdiği yiyecek nedir biliyor musun?
Bunu daha hızlı yapalım.
Penguenlerin en sevdiği yiyecek nedir biliyor musun?
Evet, buna da yiyecek diyorum. Ye, yiyecek sorusu diye de diyebilirsiniz. Ben yiyecek diyorum. Sonra bakıyorum hangisiymiş? Ee, hayır ve buzburger kalıyor. Evet, bunu da hemen kaydediyorum.
Hayır. Evet, bunu da hemen şöyle ikisinin arasında düzenliyorum. Kaydet diyorum ve hızlandır.
Hayır.
Evet, hayır yazıyorum buna da. Hayır. Türkçe karakterler kullanmaya çalışın. Sonra e, buzburgerde biraz böyle efekt vermemiz gerekir. Buzburger. Evet, kaydı durduralım. Şöyle ikisinin arasında bir şey yapalım. Kaydet.
Buzburger.
Evet, bunu hızlandırıyorum ve buraya da buz yazıyorum.
Buzburger.
Sonra Gobo'ya geliyorum artık. Gobo'mun seslerini kaydedeceğim. Öncelikli olarak buradaki Gobo'mdaki sesi sildim. Ve sırasıyla hangisiymiş? Merhaba diyecek. Önce merhaba. Evet, bunu da hemen merhabamı kaydediyorum. Evet, çalıştırayım.
Merhaba.
Bunu biraz yavaşlatıyorum.
Merhaba.
Evet, tamam, güzel oldu bu merhabada. M R B yazıyorum buna kısaltılma. Sonra ee, sıradakine bakıyorum. Balık yerler diyecek. Hemen onu kaydediyorum. Balık yerler. Hem buradan da ses kaydı yapıyorum, sesi kısaltıyorum hem de oradan e, ses bir e, azaltması yapıyorum. Ve bakalım nasıl olacak. Kaydet.
Balık yerler.
Evet, güzel oldu. Buna da balik şeklinde yazıyorum. E, ve sıradakine bakıyorum. üç tane konuşacak bu. Ne peki diyecek. Evet, hemen ne peki yapalım. Bir ses kaydet. Ne peki? Evet. Bunu da hemen şöyle yapalım. Kaydet diyorum. Yavaşlatıyorum.
Ne peki?
Evet, buraya da ne e, peki şeklinde gerçekleştiriyorum. Buraya boşluk bırakmayalım. Evet. Ne peki yaptım. Ve en sonunda da hani o şaşırma, o vi falan tarzında bir şey diyebilirsiniz. Buna da hemen kaydediyorum. O gibi böyle bir ses çıkardım. Onu da biraz yavaşlatırız. Kaydet diyorum.
O.
Tamam. Hadi yavaşlatıyorduk, evet.
O.
O.
Evet. O diye sesimi kaydetme işlemini gerçekleştirdim. Ve kodlama kısmına geliyorum. Artık kodlama işlemlerini gerçekleştireceğim. Bu kodlama işlemlerinden de bakalım hangisi olacak, hangi versiyonları nasıl kullanacağız, onlardan bahsedelim. Seslerimizi ayarladık. Seslerimiz tamamdır. Kontrol e, olaylar menüsüne geliyoruz. Artık sırasıyla işlem yapacağımız için öncelikli olarak penguenle başlayalım. Penguen tıklandığında ne olsun? Bakın sesler menüsüne geliyorum. Sesler menüsünden ilk baştaki neydi? İşte selam. Selam bitene kadar çalsın. Yani selam sesini başlatmasın, bitene kadar çalsın.
Tamam. Bitene kadar çaldıktan sonra,
Selam.
bunu dedikten sonra ne olacak peki? Selam dedi ve bunu devamında, evet burası çok önemli. Olaylar menüsüne geliyorum ve bir haber salıyorum. Haberin ismi ne olsun? Selam. Tabii bunu farklı şekilde de yapabiliriz. Selam haberi gelecek. Evet, selam haberi geldi. Peki selam haberini karşılayacak kim? Gobo. Çünkü bu selam dedikten sonra e, bu da demesi lazım yani hani işte merhaba şeklinde karşılık verecek. Hemen buraya geliyorum. Selam haberi geldiğinde hangi sesi çıkartacaksın? Evet, hangi sesi? Merhaba sesini çıkartalım. İstersek bunları hani üst e, yani yazı şeklinde yazabiliriz. Yani işte merhaba ya da işte şu bu diye bunu yapabilirsiniz. Onu da görünüm menüsünden mesela iki saniye boyunca hem aynı zamanda merhaba desin. Yani çalıştırayım.
Selam.
Merhaba.
Yani bu bitene kadar çaldığı için belki sesi başlat burada daha mantıklı gelebilir. Yani hemen şöyle sesimizi alalım. Sesi başlat diyelim ve merhaba diyelim. Bakalım çalıştıralım.
Selam.
O.
Evet, o sesini almışız. Evet, merhaba sesini alacaktık.
Selam.
Merhaba.
Bakın görmüş olduğunuz gibi merhaba geldi. Ve burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. iki saniye, üç saniye eğer istemiyorsanız hani merhaba kelimesini iki saniye şeklinde böyle yapalım. Üzerinden gitsin. Yani genelde aşağı yukarı iki bir saniye olabilir. Buna bir saniye yeterlidir. Sanki hani alt yazı veriyorlarmış gibi bir izlenim yapabiliriz. E peki bu selam dedikten sonra nasıl bir şey olacak? E bu da haber salsın. Yani desin ki ya benim selamım bitti. E, yani selam işte merhabam bitti. E, oraya da şöyle diyelim. Mer, e, M R B bitti yazabiliriz. Evet. M R B bitti. Evet, M R B bitti dedikten sonra e, artık karşı taraf penguene geçiyoruz. E, penguende ne olacak karşı tarafa? M R B bitti aldığında o da bir şey söyleyecek. Neydi? Sıradaki e, haberimiz işte bitene kadar çaldı olabilir. Bunu istersek bu sesini başlattı. İkisini de kullanabiliriz. E, ne diyecektik? E, yiyecek. Evet. Yiyecek ve sonra haber salacak. Ne haberi salsın? Olaylar menüsüne geliyorum. Haber salma işlemini yapacak. Ne desin bu da? Yiyecek bitti. Değil mi? Ee, yiyecek bitti haberi oraya gittiğinde, yani yiyecek bitti haberi geldiğinde burası ne yapacak? Yiyecek bitti haberini aldığımda hemen şöyle yapalım. Yiyecek bitti haberi geldiğinde ses çıkartsın. Ne sesini çıkartacak? Ee, işte balık, hani penguenler ne yer? İşte e, o da diyecek ki balık yerler diyecek. Buraya da e, tekrar şunu al.
Balık yer.
Evet, balık yerler. Buraya da işte balık yazabilirsiniz. Ya da balık yerler şeklinde hani üst alt yazı. Sonra bir haber salacağım buraya. Yeni haber. Balık bitti.
Yani balık bitti sesi yapabiliriz. Çalıştıralım bakalım, görelim şimdiye kadar.
Selam.
Selam.
Merhaba.
Merhaba.
Balık yerler.
Penguenlerin en sevdiği yiyecek nedir biliyor musun?
Evet, burada e, fark ederseniz bir farklılık yapmışız. Merhaba bittiden sonra bir hızlandırma var. E, o yüzden bir sıkıntı oldu. Yiyecek bitti. Hemen bir kontrol edelim. Çünkü üst üste oldu. Tıklandığında selam diyor. Merhaba bitti dedikten sonra yiyecek bitti haberini salıyor. E, burası da yiyecek bitti haberi aldığında balık sesini başlatıyor. E, yani burada şöyle bir şey oldu. Sesler beklemedi birbirine. O yüzden beklemediği için yani burada bekle yani bekle iş bitsin. Ondan sonraki kodu kullanabiliriz. Bunu bir deneyelim çünkü çakıştı seslerimiz. Hemen şu kodumuzu alalım. Buradan e, balık bitti yani balık bitti haberini sal ve bekle şeklinde işlem yapabiliriz. Ya da artık tamamen e, bunu kontrol altına alabilmek için sesi başlat değil de sesi bitir şeklinde yapabiliriz. Evet, görünüm menüsüne gelelim. Bir saniye boyunca merhaba desin o e, ve aynı zamanda sesimiz bitene kadar çalsın. Yani ses başlattığın zaman e, herhangi bir sıkıntı olduğunu gördük. Evet, ses bitene kadar çalsın. Bu komutu kullanalım. Evet, nerede bu? Merhaba değil, e, balık diyecekti. Evet, şu anda muhtemelen bizim işlemlerimiz tamamdır. Burada da yine aynı hatayı mı yapmışız? Yok, burada ses bitene kadar çalacak. Buna da e, yiyecek komutunu veriyorduk. Bu da bitene kadar çalsın. Evet, çalıştırıyorum.
Selam.
Merhaba.
Evet, merhaba. Sonra penguenler ne yerde yiyecekti? Bunu niye olmadı? M bitti. Evet, balık bitti değil. M bitti haberini göndereceğiz. Bir daha çalıştırıyorum.
Selam.
Merhaba.
Penguenlerin en sevdiği yiyecek nedir biliyor musun?
Balık yerler.
Gibi. Bakın burada herhangi bir sıkıntı olmadı ama hani e, göstermiş olduğumuz e, seslerin daha önce ya da daha sonra gelmesi olabiliyor. O yüzden hani yazı efektlerini de buradan kaldırabiliriz. E, sırasıyla konuşma işlemlerini yaparken. Evet. Burada ses bitene kadar çaldı ve bitti haberini saldık. Şu anda balık yerler dedi. E, bu da hayır diyecek diğer bir karakterimiz. E, ama haber ne? Balık bitti haberi gelince karşı tarafa balık bitti haberi gelince evet, balık bitti haberini aldığında ne yapsın? Ses bitene kadar çalsın. Hangi ses? Hayır sesi değil mi? Hayır yapmıştık çünkü bundan sonra. Hayır sesi ve haber göndersin oraya. Ne haberi gönderecek? E, yeni bir haber gönderelim. Hemen yapalım. Hayır haberi bitti. Yani hayır Bitti geldiğinde bakın buraya hayır bitti geliyor. Hemen alalım. Ha, haber neydi? Hayır bitti olunca bakın Gobo'dayım şu anda. Ne diyecek? Ee, ne peki? Değil mi? Hani ne peki? Yani o değilse peki ne peki? Ee, o yüzden hemen olaylara geliyorum. Buraya da yine bir haber salayım. Ne peki haberi? Dediğimiz gibi bunu e, daha farklı e, işlemlerle yapabilirsiniz. Yani eğerlerle falan yapabilirsiniz. Ama yani biz olaylar menüsünü ve ses menüsünü beraber kullanabilmek için güzel bir örnek yapıyoruz. Şu anda ne peki de bitti ve geliyorum buraya artık. Şu görmüş olduğunuz penguendeyim. Artık espri zamanı, espri geliyor artık. Evet, ne peki haberi, e, yani ne peki de söylediğine göre artık ne çalsın? Buzburger esprisini yapsın. Ve sonrasında da bir haber salsın. Değil mi? Desin ki işte buzburger haberim bitti. Değil mi? Ee, hemen yeni haber. Ee, buz bitti haberi gönderelim buraya. Buz bitti haberi gitsin. Okey diyorum. Tamam, şu anda her şey tamam. Ve e, artık son haberim, e, yani son bir ses çıkarmam kaldı. Onu da e, balık bitti değil, hemen buz bitti haberini alıyorum. E, buz bitti dedikten sonra hani o sesi olmuştu ve görünüm menüsünden de e, şey yapmıştık. E, renk etkisini değiştirmiştik. Bunu şöyle renk etkisini yüz yetmiş beş yapalım. Evet, bir de fırıl fırıl döndür kullanalım. Evet, buradan fırıl fırıl döndürü işte yetmiş seksen yapabilirsiniz mesela, yetmiş beş yapalım. Tamam, şu anda işlemimiz tamamdır. Bir programımızı deneyelim çalıştırmaya.
Selam.
Selam
Merhaba.
Penguenlerin en sevdiği yiyecek nedir biliyor musun?
Balık yerler.
Hayır.
Ne peki?
Buzburger.
Oo.
dedi ve şekli değişti. Dediğimiz gibi hani bunların arasındaki o ses bitme, çalma, bekleme işlemlerini daha böyle aktif, daha bir e, versiyon olarak güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Bugünkü etkinliğimiz bu olacaktı ve bu etkinliğimizde hem olaylar menüsündekini e, haber salı çok etkin bir şekilde kullandık. Hem de seslerimizi kaydedip üzerlerinde değişiklik yapıp bunları e, haber sal şeklinde göndererek bu işlemleri gerçekleştirmiş olduk. Şu an e, dersimiz bitmiştir. Siz de yapmış olduğunuz uygulamaları kendiniz e, yaparak öğrenebilirsiniz ve başkasının bisiklet baktığına, yani bisiklet sürdüğüne bakarak maalesef bu kodlamayı da bisikleti de öğrenemezsiniz. O yüzden siz de kendi kodlama kumbaralarınızı doldurmaya şimdiden başlayın. O yüzden bu etkinlikleri yapın. Kendinize çok iyi bakın.